Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz ki bugün sizler biliyorsunuz ki sınav dönemi yaklaşıyor. Hemen e, sınava yardımcı olabilecek kitaplara bakacağız. Mesela Zoru Bankası'ndan başlayalım arkadaşlar. Adı üzerinde Zor. Zoru Bankası. Şuradan mesela görmüş olduğunuz gibi şöyle yakınlaştıralım. Heh. Mesela bakın burada yeni nesil sorular var mesela. Burada fen yeni nesil sorular var. Burada matematikte yeni nesil sorular var bakın. Burada. Burada Türkçe var mesela. Şöyle Türkçe. Şöyle biraz geri alırsak. Böyle mesela sosyalde de yine çok güzel var arkadaşlar. Din kültürü. İngilizce'de de çok güzel. Böyle hep yeni nesil sorular var. Burada temel düzey. Ne, ne, temel düzey, burada da yeni nesil sorular var arkadaşlar. Gerçekten Zoru Bankası'nı seviyorum. Şuradaki hakta şuradaki kod, şuradaki kodu e, kazıyorsunuz arkadaşlar. Giriyorsunuz. E, tasta giriyorsunuz. Hemen yapamadığınız soru varsa hemen buradan e, yapıyorsunuz arkadaşlar. Videolu çözümleri var. Evet, bu, bu kitabımız geçtik bu kitabımıza. Şimdi taktikli, sözel ve sayısal. Ee, bunun tüm dersler kitabı da var ama ben ayrı ayrı aldım. Mesela bakın şurada yeni nesil Türkçeden. Burada da yine yeni nesiller var böyle gördüğünüz gibi. Burada da sosyal, sosyale geçtik. Mesela sosyalde de böyle yeni nesil sorular var. Sonra din kültüründe de yine aynı. Burada yine temel düzey soruları var. Bakın şöyle gösterelim. Burada yine temel düzey soruları var. Şurada. Temel düzey soruları yine bulunuyor. Yeni nesil sorular ve temel, e, temel düzeyler de var. Taktikler güzel ve sevdiğim, şimdi en sevdiğim özelliğine geçiyoruz. Evet, posterler. Posterleri görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çok güzel posterleri var. Mesela şöyle şu kitabı şimdilik şuraya koyalım. Bakın arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Mesela burada ne yazıyor? Şunu dört kademeden böyle uzun uzun bir şey var arkadaşlar bu. Şöyle biraz uzaklaşalım. Uzun yine bir böyle bir şey. Şimdi kısalttık bunu. Şurada ne yazıyor mesela? Sözcükte anlam bir. Hemen şuradan sözcük, şu sticker bölüm, stickerlar en sonda oluyor. Şöyle. Hı. Sticker, stickerlar burada bulunuyor arkadaşlar. Heh, mesela sözcükte anlam bir. Sözcükte anlam bir arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi iki de var. Bunu şimdi buradan kopar çıkarttık diyelim.
Türkçedeki hemen şuradaki bu bölüme yapıştırıyoruz arkadaşlar. Odamızı, odamızın görebileceğimiz bir yerine asarsak da konuyu anlamış, her gün tekrar etmiş gibi. Çok güzel olur. Sayısal da mesela böyle. Sayısalda matematik yine. Yeni nesillerle. Fen yeni nesil. Sonra burada posterler ve mesela Fen'in posterleri. Çok güzel. Posterler gerçekten çok uzun, ekrana sığmıyor yani. Uzun posterler var. Mesela şurada yazıyor mesela poster sayısı. Şey sayısı. Bak da arkadaşlar burada mesela şurada yırt çek kopar var. Çok kolay bir şekilde hemen iki saniyede böyle şey yapabiliyorsunuz. Mesela burada yüz tane çıkarma varmış. Şuradan yüz tane çıkarma varmış. Bakın. Burada yazıyor. yüz çıkarma. dört tane poster. altmış iki tane test testik yazıyor. Evet, burada da sözel var. Burada da kaç tane çıkartma varmış? yüz otuz altı yüz elli yüz otuz altı tane, evet yüz otuz altı tane tak e, şey çıkarma var. altı tane dev poster var. Yani ikisini toplarsak on tane poster ve bayağı da bir e, sticker e, e, takbirler oluyor arkadaşlar. Taktikli e, taktikli de çok güzel. Sınava çalışırken ben alıyorum. Mesela şimdi dinamolar var. Dinamo, işte sosyal, İngilizce, Türkçe, matematik, fen, fen burada yok şimdi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bunlar da böyle sınava hazırlanırken yardımcı. Sadece bir bir e, konudan olduğu için mesela otuz tane test var mesela Dinamo'da. otuz otuz üstünde hatta böyle bir test var bayağı. Bir, hepsinde bayağı test var yani. Hatta sınava hazırlık bölümü falan da var Dinamo'larda. Sıfırdan altıyalarda mesela arkadaşlar. Burada bize konu anlatıyor. Mesela din kültüründe bize burada konuyu anlatıyor. Sonra hemen bize burada geçiyor. Ondan sonra hemen bize burada konuyu anlatıyor. Mesela İngilizce. Bize burada konuyu çok güzel resim resmedilmiş mesela konular. Burada bize anlatılıyor. Burada da test çözüyoruz arkadaşlar. Gerçekten sıfırdan altıya sayısal ve sözel dersinizde, sınavlarınızda, yazılılarınızda çok yardımcı olacak. Eminim arkadaşlar. Şimdi e, tüm altıncı sınıf kitaplarımız bitti. Arkadaşlar e, daha fazla bunun gibi e, yardımcı videolar hani e, kaynak olarak istiyorsanız yorumlara yazınız. E, like atınız ve şey size önerdiğim kanallar hani öne çıkarmayı falan bilmiyorum YouTube'da ama mesela bunun gibi Yunus Emre Ablay kanalına ve Emirhan Beylem kanalında kanalına da abone olabilirsiniz. Size de o kanalları, yani bunun gibi videolar var o kanallarda da.
Görüşmek üzere. Sıradaki videoyu bekleyin. dördüncü sınıfta dördüncü sınıf kitaplarını çekeceğiz şimdi. Bay bay.